وَالْاَنْعَامَ خَلَقَهَا. En'amı da Allah yarattı. Bu ayette Cenab-ı Hak en'amı yaratmasından söz ediyor. Bir başka ayette ise وَاَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ الْاَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ اَزْوَاجٍ. Bize en'amdan indirdiği 8 çiftten söz eder. Müfessirler çoğu yerde oradaki indirmeyi de bir mana yaratmak, yani yaratmak anlamında deseler de bundan hep kuşku duymuşumdur. Cenab-ı Hak vaktiyle وَاَنْزَلْنَا الْحَد۪يدَ demiri indirdik dediğinde de yine müfessirlerimiz, mütekaddimun müfessirler bir mana halakna, yani yarattık anlamında demişlerdi. Fakat yıllar sonra demirin esasen yer küreye ait olmadığı, dışarıdan gelmiş olma ihtimalinin yüksek olduğu, yeryüzüne vaktiyle yağmur gibi yağdığı gerçeği veya iddiası gündeme gelince ayet bu sefer bir kez daha kendisini gösterdi. Öyle inanıyorum ki belki bir gün en'amın da yeryüzüne intikalinin gökten gerçekleştiği, cennetten geldiği yahut fezada bir yerden yeryüzüne ulaştığına dair herhangi bir veriye rastlanırsa o gün bu ayet yine farklı yüzünü gösterecek. وَاَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ الْاَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ.